Arkadaşlar merhaba. Birazcık sesini açayım. Arkadaşlar merhaba. Bugün e, oyuna Juju geldi. Ben de tabii ki de e, bin, şurada bin dokuz yüz, Spike'nin bin dokuz yüz kredisi vardı. Tabii ki de onu aldım. Ve Juju da geldi. Bakalım Juju'yu şimdi deneyeceğim.
Told y'all not to mess. Juju is gonna get you.
İyi karaktermiş, deneyeceğim. dört bin canlı falan olur yani. Spike'dan daha iyi. Ben öyle düşünüyorum yani. İyiymiş. Ben beğendim.
Y'all about to get stitched up.
Shade'yi mi alsaydık?
You to my collection.
Neyse. Shade'yi de değiştiririm ben. Bu arada satın falan almadım arkadaşlar.
Y'all about to get stitched up.
Spike'ın bin dokuz yüz kredisi vardı. Ondan. Evet, herkesin içinden geçebiliyoruz arkadaşlar.
Aren't you special?
Bu karakterle.
Oh, you better bring it.
İyiymiş. Barley'den daha iyi. Yani Barley vuruyor ama bu kadar güçlü değil arkadaşlar Barley. Bir de canı az. dört kişi öldürmüşüm. Evet, şu görevleri bitirsek ne kadar güzel olur ya. Aha. Ne çıkacak? Yüz mücevher. Yüz mücevher çıktı ya. Çıka çıka. Evet, Juju bayağı sevdim arkadaşlar ben Juju'yu. Birazcık kupa kasacağım onunla. İş, eğer nasip olursa bir beş yüze kadar kasabiliriz. Evet arkadaşlar, ay yıldızı çıktı.
Pretty fierce and ready to pierce.
Ay üç mü? Evet, ay üç.
Oh, you better bring it.
Daha bizden daha pro olduğu kesin. O yüzden tek tek kazanacağız. Attık bile. Evet, El Primo ağla.
Heads up, y'all next. Oh, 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 oh. That's gonna need some extra stitches. I feel different, y'all.
Yes diyecek mi arkadaşlar?
Stay mad.
Böyle hemen hızlı hızlı kazanıyoruz.
Ooh, Juju is gonna get you.
Birkaç tane görev bitireyim yani. Birazcık oynayacağım. Oynayacağım. İyi karakter yani. Buraya geçtik arkadaşlar. Şey yaptım. Oh, sonunda gelmiş. Liderim. O ne? O ne alaka kanka? elli kişi var. Ne? Ne?
Önüme geçtiler.
Broken beyond repair.
Ben bunu nasıl geçeyim arkadaşlar şimdi ya? Neyse. Neyse. Bir sonraki bir beş oyun oynayalım Juju'yla ya. Juju iyidir arkadaşlar. Juju. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Palyaço çekeyim.
Look at my next plaything.
Bir dakika. Hop çalımları attım. Hop hop attım. Gole. Müthiş gol.
My magic's thicker than gumbo. Dolly says, lights out.
Evet.
Doll maker, soul taker.
Evet. Adam attı bile. iki sıfır sıfırda bitirdik. Ben tekrar oynayacağım. Yes yes yes. No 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 dedi adam. Gale abi de yes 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 yaptı. Bende Juju var tabi. Benim pro olduğumu zannediyorlar ama pro değilim.
Mm, Juju is gonna get you. I'm built different, y'all. <laughs> Stay back. Hotter than hell yeah.
Neyse be, kırk beş tane karakterim var. kırk beş tane karakterim var yani. O kadar da abartacak bir şey yok. Ar- arkadaşlar yeni efsanevi savaşçı açılıyor dedik. Bir korktum zaten efsanevi açılıyordu da.
Let's add you to my collection.
Galiba şeyden sonra. Anladım arkadaşlar, şeyden sonra. Bir anda Juju, Juju açtım ya bir anda.
Heads up, yo.
Sonra Spike bir anda önümde çıktı. Oyundan yani. Anladınız mı? Kesin anlamamışsınızdır. Videoyu izleyince ben de anlamayacağım. Evet. Kaçıncı galibiyetimiz oldu bu? Evet, like atmamızı attık. Noob Gale abla sen... Gale abla. Bir şey çıkacak sandım. <gasps> Evet, Spike'ımızı açmaya başladık. <laughs> En baştan başladım. Her şeye perfect bin Taha. Neyse arkadaşlar, zaten ben Spike'ı neyse ya, iyi karakter yani. Evet, Gale'la oynamamış olabilirim ama abartılacak bir şey yok. Bu arada bana şu kostüm çıktı. Size neler çıktı? Hangi kostüm çıktı arkadaşlar? Nerede? Ha, Bonnie.
Tek boynuzlu at çıktı. Ya ben şunu çıkmasını istiyordum. <laughs> Ama maalesef gördüğünüz gibi siz de kesebileceğiz. Evet, yirmi sekiz. Zaten arkadaşlar yani e, her sezon bir ender kostüm bedava. Çok iyi. Benim için çok iyi arkadaşlar. Sizin için bilemem. Aa, adam Satürn çıktı lan.
Mm, this hot mess is gonna melt your soul, Ty.
Abi ben pro değilim abi. Beni pro yap abi. Arkadaş olalım.
Aren't you special?
Olur mu abi? Olur mu abi?
Showtime.
Kaç kaç kupadır arkadaşlar? Hesabımın kaç kupa olduğunu çok merak ediyorum ya.
Look at my next plaything.
Bir yetmiş dokuz bin falan vardır. Veya elli bin. elli bin olduğuna eminim.
My needle is on point.
Daha fazla da olabilir. Pro yani adam. Benden daha iyi yani. Neyse, kırk karakter kaldı. kırk karakter daha gelsin.
Mm, Juju is gonna get you.
Ee, beş savaş oynayacaktık değil mi? <laughs> Görev bitirmek istiyorum. Star hediyesi. Hadi efsanevi. Ender.
YOLO, woo!
on bin iki yüz kupa olacağız. Oyunu bırakayım mı arkadaşlar? Şurada bırakmak istiyorum oyunu. Nerede? on üç bin mi? Ya da şurada. Şu gizemli açınca oyunu bırakacağım. Çünkü arkadaşlar çok fazla karakterim var. Ve hangisini seçeceğimi bilmiyorum. Neyse arkadaşlar devam edelim. M, M, M. Kar karşı M sınıfında ona bir gönderme yapmak istedim. M, M. <gasps> Maisie çok güçlü.
Mm, Juju is gonna get you.
Takımdaki Maisie.
Now you see how it's done.
Evet, Lionel Messi yani. Lionel Messi.
I said who put a curse on me?
Merhabalar. Çok güçlü bir karakter. Arkadaşlar güçlü bir karaktermiş. Niye herkes destansı karakter olmalıydı diyor yani. Bu güçlüymüş. Efsanevi de olabilirmiş. Ama gizemli tam yerinde.
Bless your heart. Now you see how it's done.
Evet. Bizim Messi konuştu.
Told y'all not to mess.
Pro. Mert'miş adı. Dur, Mert'in topunu tutacağım.
Hexes and curses coming your way.
Tutamadım. Ya Mert ne yaptın? Bana verseydin ben atardım. Benim şeyim bölge.
Hotter than hell and twice as mean. Now you see how it's done.
Küçük çocuğum, aferin sana. Gel gel sana seveyim. Canım benim. Altıncı kere mi savaş kazandık? Altı kişi öldürmüşüm.
Appreciate.
Allık. Neyse.
Ee, evet. üç, iki kere. Evet, iki kere daha oynarsak şey olacak. Oo, bizim takım çok pro arkadaşlar. <laughs> Adamlar
Fierce and ready to pierce.
noob. Onların takımında
Spirit don't like you.
bir dalga geçmeyelim diyecektim de şey.
Y'all about to get stitched up.
Çünkü e, bizim içimizden geçebilirler yani. Bir mucize olabilir yani. Nasıl bir mucize bekliyorum? Astro müthiş. E, Omega'nın. Onun adı ne? Omega'nın. Kaç kişi öldürdüm ben? Videoyu da gör göremedim. Evet.
Mm, this hot mess is gonna melt your soul.
Herkes hayır dediği için bana da bir şey oluyor ya. Evet, perfect. Benim Taha. Evet, iki bin altınımızı aldık arkadaşlar. iki yüz altın. Çok başarılı. Güzel altınlarımız var. Bir de ben nerede, ben niye takımdan ayrıla basacağım?
Freaky fierce and ready to pierce.
Ben ne diyorum ya? Takımdan ayrıl diye bir şey mi var?
Lights out.
Ben takımda mıyım daha doğrusu? Ben neredeyim?
Babies I go.
Allah Allah. Ben ne diyorum şu an?
Bless your heart. I'll curse it.
Şu anda diyor, bana diyorlar ki sen ne anlatıyorsun be kardeş?
I said who put a curse on
Dur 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 dur. Bak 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 lütfen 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 ya. Hayır hayır. Yedik.
Mm, Juju is gonna get you.
Ay ne kadar güzel arkadaşlar.
Let's add
Ne kadar güzel maçı kazanıyoruz. Bak şu maçı da kazanalım tamam. Amerik. Amerik.
Mm, Juju is gonna get you.
Amerik. Amerik dört mü? Do Hayır. Hayır, adını doğru düzgün söylemiyorum. Amir dört ilk. Kazandık arkadaşlar. Dalga geçme emojisi yapmıyor, yaptım da şey e, nasıl tutacağım? Karakter. Hadi karakter çıksın. Perfect. Serap. Bunu mu seçeyim, bunu mu? Bence bu.
Hadi ya, keşke karakter çıksa ya. Sinirli. Bak hadi karakter çık. Karakter çık. Karakter, karakter, karakter. Kostüm. Çok yakışıklı. Çok yakışıklı. Dünyanın en iyi kostümü. Uy, dünyanın en güzel kostümü çıktı arkadaşlar. Efsanevi kostüm. Uy, çok yakışıklı ya. O ne yakışıklılık be. O ne? Çok yakışıklı. Colt bu kadar yakışıklı olamazsın. Yakışıklı. Çok yakışıklı. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir kostüm çıkardım. Bir kostüm çıkardım. Efsaneviden. Yeni sezon geldi. Ee, size neler çıktı arkadaşlar? Oyunda bir keşke Juju aldım da gösterseydim ya. Şuradan yeni savaşçılar geldi vardı. Oradan keşke gösterseydim size. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Sizi seviyorum.